Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Gleam Airdrop'undaki en son güncellemeyi inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Birçoğunuz şunu sorabilir. Gleam'den bahsediyorsun. Ekranda bambaşka botlar var. Neden böyle? Çünkü proje ismini tekrardan değiştirdi. Bildiğiniz üzere öncelikle Aqua Gleam Protocol diye çıktı. Sonrasında Gleam'e dönüştü. Şimdi de GEMSWALL diye bir projeye dönüştü. E, isim değişikliği ile alakalı şurada söylemişler. Şurada neden isimlerini değiştikleriyle alakalı bir duyuru atmışlar. Bunun sebebi olarak da işte ilerideki daha iyi planları için vesaire ismin böyle daha uygun olacağını, uzun sürede daha fayda sağlayacağını vesaire söylüyorlar ve bu şekilde bir isim değişikliğine gitmiş durumlar dediğim gibi. Bota da güncelleme geldi. Bot hatta baştan aşağı değişti neredeyse. Birazdan zaten inceliyor olacağız. Ama onun öncesinde şu soruyu eminim ki birçok kişi soracaktır. Onu cevaplamak istiyorum. Adamların burada bir roadmap'i belli. Önümüzdeki dört beş aylık süreçte ne yapacaklarıyla alakalı bir roadmap'leri var. Bunu inceleyerek başlamak istiyorum. Şu an için baktığınızda ikinci aşamanın başlamasını koymuşlar. Şu an zaten ikinci aşamayı başlattılar. Ondan sonrasında görevler vesaire ekleyeceklermiş. E, raffle'lar, çekilişler vesaire ekleyeceklermiş. Yani ki bunları zaten şu an eklediler. Yeni görevler, streak'ler ekleyeceklermiş. Yani günlük giriş ödülleri, streak'ten kastı bu. E, ekleyeceklermiş ki aynı şekilde eklenmiş durumda. E, proje rating oranları eklenecek diyor. Bu da şu an neredeyse eklenmiş diyebiliriz. Çünkü ben az önce rating gördüm. E, sonrasında skor olayları, referans aktiviteleri, squadlar eklenecekmiş. Sonrasında şurada devam eden e, kısımlar var. Yani burada genel olarak marketing ve tokenomics üzerine projenin daha e, detaylı çalışacağını görebiliyoruz. Ondan sonrasında e, içerik üreticileriyle marketing çalışmaları yapacaklarmış ve sonrasında borsa anlaşmalarını yapıp token dağıtımını yapacaklarmış. Bu önümüzdeki dört beş aylık süreç içerisinde gerçekleşecek senaryo diyebilirim. Buradan botu başlattığımızda şu anda herhangi bir ödül almadığımızı ama bu dört beş aylık sürecin içerisinde her gün her, e, bizim çekiliş usulüyle yirmi dolar kazanabileceğimizi gösteriyor. Tabii ki daha da üstü çekiliş olduğu için kazanma şansımız tabii ki düşük olacaktır. Ama dört beş ay sonrasında da airdrop yapacakları neredeyse kesin diyebilirim. Dolayısıyla farmlayabiliriz. İkinci sezon geçti. Birinci sezon, sezonda farmladığımız coinler sağ üstteki profil sekmesine tıkladığınızda burada puanlarımız görünüyor. Ama benim anladığım kadarıyla bizim bu puanlarımız çok ağam şaham bir değerli değil. Neden? Çünkü buradan e, Silver Lego'ya yazan kısımdaki soru işaretine bastığımda burada benim şu an Silver League'de olduğumu görebiliyorsunuz. Sonrasında Golden geliyor ve ondan sonrasında gelen dört tane daha lig var. Yani ben o kadar her seferinde girip farmlamış olmama rağmen üçüncü ligdeyim. Siz de maksimum büyük ihtimalle Gold ligindesinizdir diye tahmin ediyorum. Daha yüksek olanlar varsa artık orasını bilemiyorum. Ama gene ekstradan başlayarak birazcık puan kasmış olduk ilk aşamalarında.
E, şu an için baktığınızda proje genel olarak e, şöyle tekrardan botu başlatayım. E, sıfırdan anlatayım. Sıfırdan hiç bilmeyenlerin anlayacağı şekilde anlatayım. Zaten bot yenilendiği için sıfırdan anlatmam daha iyi olacaktır. Şöyle Jetton Games'in bir reklamı var burada. Bu reklam, tıklamanıza gerek yok. Çok önemli değil şu en üstteki. New Apps kısmı var. Buraya yeni eklenen projelerin görevleri var. Bu görevleri tamamlayarak ödüller alabiliyorsunuz. Veyahut buna en aşağı indiğinizde e, buradan Top Projects diyor ya. Buradan View All dediğinizde bütün projelerin listesinde görebiliyorsunuz. Şu an ekli olan yedi tane proje varmış ve bu yedi proje üzerinden işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Atıyorum Jetton Games'e girdiğinizde burada buna özel görevleri tamamlayarak direkt olarak Gleam'in puanlarından vesaire kazanabiliyorsunuz. Botun içerisinde geri butonu yok. O çok gıcık bir şey. Şurada her seferinde profil kısmından tıklamanız falan gerekiyor. Ee, dur ben bir sayfayı yenileyim, bot yeniden açılsın. Ve hep böyle şeye giriyor, bug'a giriyor çünkü. Ee, günlük çekiliş var. Bu günlük çekilişe katılabilmeniz için yapmanız gereken tek şey botu başlatmak. Siz botu başlattığınızda ikinci günden sonrasında, zaten şu ikinci seçenekte de yazdığı gibi ikinci günden sonrasında size rastgele olarak değil de artan bir şekilde, atıyorum ilk ikinci gün e, bir tane verecektir. Üçüncü gün iki tane çekiliş hakkı vesaire verecektir. Bu şekilde çekiliş hakları veriyor ve sizler buradan yirmi dolar kazanma şansına sahipsiniz. Her gün bir kişi kazanıyor benim anladığım kadarıyla. Ee, ve genel olarak baktığınızda burada e, şeyler, bu arada bu çekiliş e, saatlik de yapılıyor olabilir de neyse. E, artık şansımıza çıkarsa zaten bot bize mesaj atıyor. Hani bottan şu, şu ekrandan bir mesaj gelirse size çekilişi kazandığınızı anlayabilirsiniz. Günlük görevler var. Buradan View All diyerek bütün günlük görevleri görebiliyorsunuz. Bütün günlük görevleri de tamamlayabiliyorsunuz. Tamamlayabildiklerinizi tamamlayın. Mesela buradan Owls'u oynamanızı istiyor. Buradan Start Quest diyorsunuz. Ondan sonrasında botu başlatmaya yönlendiriyor. Buradan e, biraz hani botu başlatmasanız bile kabul ediyor genelde. Şuradan sonrasında check diye bir tane buton aktif, aktifleşecek. Gördüğünüz gibi aktifleşti. Buna check diyorsunuz. Check dedikten sonrasında görevi yaptığınızı doğruluyor ve yüz elli tane puanınızı direkt olarak claim etmenize izin veriyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde alabiliyorsunuz. Enerjiniz gene öncekinde olduğu gibi belli aralıklarla kendisi yenileniyor. Şuradan enerji kısmına e, tıklayabilirsem tıklatmıyor. Az önce tıkladı da bir sayfayı yenileyim gene. Bot durmadan bug'a giriyor çünkü. E, şuradan tekrar tıklayacağım ama tıklatmıyor. E, enerjiniz gene öncekinde olduğu gibi üç saatte bir yenileniyordur diye tahmin ediyorum. Şu an e, göstermiyor bizde. Bu enerji kendi kendine yeniliyor. Yani bu enerjiyi harcamaktan yana çekinmenize gerek yok. Şuradaki görevleri tamamlayın. Projeye olan e, özel görevleri tamamlayın. Ve bu şekilde farmınızı yapın. Yeni projeler eklendikçe, yeni görevler geldikçe bunları da tamamlamayı unutmayın. Ayrıca şurada görevler var. İşte GEMSWALL'un e, channel'ına katıl diye, kanalına katıl diye görev var. Bunu tamamlayalım. Sonrasında ton cüzdanımızı bağlamak diye görev var. Bunu da hep beraber tamamlayalım. Buradan da direkt iki bin Gleam puanı kazanabiliyoruz. Bedava puan yani, niye almayalım? Ben alışkanlıktan Gleam puan diyeceğim de çok e, şey yapmayın onu. Check dedim. Ondan sonrasında arkadaş davet et diyor. Ben zaten önceden arkadaş davet ettiğim için kabul edecektir. Ve claim dediğimizde iki bin puanımızı veriyor. Bu belki E, ilk girişe özel olarak veriliyor olabilir. Belki aralıklarla yenilenir. Onu zaten hep beraber görüyor olacağız. Burada da ne kadar arkadaş davet ettiğinizi görebiliyorsunuz ama burada şu an beş kişilik bir sınır var. Bu sınır arttırılabiliyor mu bilmiyorum. Önceden beş tane ton coin ödeyerek bu sınırı arttırabiliyordunuz. Ama şu an artıyor mu artmıyor mu hiç bilmiyorum inanın. E, artıyorsa da artık yapacak bir şey yok. Ben ellemem zaten beş tane. Buradan arkadaşlarınızın farm yaptıklarından yüzde bir oranında kazanıyorsunuz diyebilirim. Genel olarak baktığınızda Gleam'deki gelişmeler de bu şekilde. Hani Gleam dememek aslında iyi olur. Çünkü artık GEMSWALL diye değiştirdiler projenin ismini. Ve yani Games diye zaten projeler e, çok fazla vardı. Bir bu eksikti yani. Hani isminde Games yazma, yapmaları benim çok hoşuma gitmedi. Ama artık yapacak bir şey yok. Projeyi farmlamaya devam edeceğiz. Zaten dört beş ay sonrasında da airdrop yapacaklarını dediğim gibi şurada doğruladılar. E, önümüzdeki roadmap'in yanında şurada hemen yazıyor zaten. E, önümüzdeki beş, e, dört beş aylık roadmap'imiz bu diyor ve roadmap'in sonunda da token dağıtımı bulunuyor. Dolayısıyla bu süre içerisinde farmlamaya devam etmenizde fayda var diyebilirim. Sezon birden katılmadıysanız da hala katılıp farm yapabilirsiniz. Çünkü farm işlemleri zaten daha yeni yeni başlıyor diyebiliriz. Hani ligler vesaire eklendi. Bu liglerle beraber artık neyi ne zaman nasıl yapmamız gerektiğini öğrendik. Hani önceden mesela puan topluyorduk ama topladığımız puanlar ne halta yarıyordu bilmiyorduk. Bir liderlik sıralaması vardı ama o liderlik sıralamasının kendine hayrı yoktu. Dolayısıyla böyle ligler mikler ekleyerek birazcık daha düzgün hale getirdiler ve kendilerini de e, söyledikleri kadarıyla kurumsal olarak biraz daha güncellediler ve isimlerini bu, bu yüzden GEMSWALL yapmışlar dediler. Ve hatta şuradan vizyon dediğinizde kendilerinin bir dokümanı var. Burada kendilerinin vizyonuyla alakalı, gelecekte ne yapmak istedikleriyle alakalı da bir şeyler yazmışlar. İsteyenler okuyabilirler diyelim ve yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olsa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.